Arkadaşlar selam. Videoya geçmeden önce sizlere Discord sunucumdan bahsetmek istiyorum. Beyler bu Discord'da artık kullanmadığınız CS skininiz varsa bize güzel bir oranla nakit olarak satabiliyorsunuz. Direkt IBAN'ınıza yolluyoruz parayı arkadaşlar. Ayrıca gelip günlük, haftalık ve aylık oluşturduğum çekilişlerime katılabilir veya gelip bana genel chatten dilediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Bütün bunlardan faydalanmak istiyorsanız Discord sunucuma gelebilirsiniz arkadaşlar. Link açıklama kısmında mevcut. Umarım videomu beğenirsiniz. İyi seyirler. Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün tekrardan G4 Skins'deyiz. Beyler buradaki promo kodumuz Zepon. Gelip şu promosyon kodu kısmına Zepon kodunu buraya girerseniz arkadaşlar ilk kez siteye girişinizde Milspec Case sizin olur bedavadan. Bir kasa açmış olursunuz. Ve de kanka her para yükleyişinizde %5'lik bonus almış olursunuz. Ve kanka Zepon kodu burada kaldığı sürece beyler bana büyük bir desteğiniz olmuş olur gerçekten. Sizden tek ricam bu kod burada kalsın abi. Sonra hani ister para yatırın ister de kanka buradan bedava kutularınızı kovalayın. O artık size kalmış abi, ben karışamam ona. Beyler geçen video demiştim size Zapon case oluşturabilirsiniz diye. Bakalım oluşturmuş musunuz amına koyayım birkaç tane daha. Galiba şu Fire Zapon yeni beyler. Diğerleri vardı ya diye hatırlıyorum ben. Bunu açalım o zaman ya. Aynen bu yeni kanka. Bu harbiden yeni. Tamam bundan yapıştıracağım. Fire Zapon. Bakalım Fire Serpent çıkarabilecek miyiz buradan? Vulkan Konak çıkardık. Tamam bu da güzel. Kanka bu arada bak şaka maka harbi güzel bir kasa lan. Allah Allah ya. Çok iyi kasa lan bu arada. Vulkan Konak çıkarsak bile 2x kar veriyor kanka. Bence süper. Bundan bir üçlü açacağım. Tamam mı? İki tane Vulkan Konak bekliyorum. Hadi oğlum. Bir tane Fire da olur. Serpent yani. Abi sıfır gelmesin ama bir tane geldi tamam. En azından bir tane geldi yani. Shake it. Shake it. Hayatın gerçeğini shake it. Shake it. Oo, oo, oo. Onunu satayım. İki tane Fire Serpent mı? Kanka bu kasayı yapanın daşşağına kurban. Bu ne oğlum? Has siktir lan. Oğlum bu kasayı kim yaptıysa harbiden helal olsun ya. Bak bence kanka kasanın mantığı güzel bu arada. Safari Mesh çıkarma şansı 70 ama yani diğerlerinin şansı da süper oğlum. Baksana şuna, iki tane bu şey çıktı mesela. Vulkan Konak çıktı. Hani karı koyduk cebe. Ananı sikeyim lan. Elim space'e çarptı ya. Pardon beyler. <laughs> Allah Allah ya. Elimi kolumu şey yapayım yani. Neyse boş ver. Hadi bir tane daha fire ver bize. Şu an para bol beyler ya. O yüzden açıyorum amına koyayım. Bu arada para benim değil yani hani. Sahte bakiye. Onu her zaman söylüyorum zaten sahteyse. Benim paramsa ben de onu söylüyorum yani. Çünkü hani beyler gizlimiz saklımız yok değil mi? Vulkan Konak geldi bir tane daha. Tamam. Helal olsun kardeşim. Haydi be oğlum. Ya birer birer bu Vulkan Konak aslında fena değil ama işte bir tane fire gelmesi lazım. Ya o deminki gibi iki tane gelmesi lazım. Burası büyük zarar.
Hadi oğlum benim be. Yüzümü kara çıkarma bak. O kadar güzel bir kasa dedim sana. Şu an var ya beni çok utandırıyor bu kasa. Hadi lan. Vay amına koyayım ya. Lan ne kadar şanssızmışız be bugün. Ya siktir git, bir tane daha al gel. Tamam, burada bırakıyorum burayı. Geldim envantere kanka. Hepsini seçtim. 3100 varmış, sattım. Yaklaşık 800 dolar falan zarar etmişiz buradan. Bence fena değil ya. Harbiden fena değil. Çünkü kanka çok zorladık ya. Gerçekten çok zorladık. Şimdi beyler burada düşük kasaları merak ettiğinizi gördüm. Mesela şu Goldstone'dan başlayacağım. Bunlar nasıl bilmiyorum ama hepsinden koyacağım şöyle. Sticker'tır. Sticker'tır. Bu ne? Bu nasıl isim amına koyayım? Mac'ten koyalım. Ha, böyle açalım kanka bir. Özel diyelim. İkili gireceğim bak. İkili gireceğim abi. Çok fazla risk almayacağım. Botu çağırdım direkt. Mesela diyelim Zapon koduyla kanka 10 dolar attınız. Ne açabiliyorsunuz abi? Ona bakacağız şu anda. Bakalım. Güzel değil. Adamlar önde biraz. Adamlar derken adam yani. Bot Arnold. Tek adam. Oo. Güzel. Güzel güzel güzel. Biz de biraz toparladık gibi oldu da herif şey çıkarmış. Pit Viper çıkarmış. Bakalım kanka. Sadece Battle'ı izleyeceğim. Konuşmayacağım. İşte meh. Buradan bir şey atsa çok fena olur ya. Yok ama zor ya. Harbiden zor kanka. Of, atsa var ya çok fena olur oğlum. İyi. 80 sente bıçak amına koyayım. Small gift. Oo, pahalı bir benimki birazcık değil mi? Evet biraz daha pahalı. Hadi oğlum be, döndür buradan. Yani kötü. Oha, bu ne lan? Kanka ayıp ettin ha. Bizimki bok suratlı, 12 daha iyi. Ya oğlum. Şansımıza bak kanka ya. Vallahi şansa bak oğlum. Belki buradan döndürür ama bak. Hadi sticker'tır sticker'tır. Allah'ım yarabbim bu ne ya? <laughs> Allah'ım ya. Hadi be sticker'tır. Yani kötü kanka. Harbiden kötü. Belki Mac'ten çeviririz be beyler. Güzel değil ya. Evet değil. Kaybettik burayı beyler. Bakalım bize bonus ne verecek. Farka bakın oğlum ya. Bok gibi de bonus verdi. Zaten beklenecek bir şey bu yani. Düşük fiyatlı battle'larda bonus düşük oluyor kanka. Tabi şansınıza göre değişir ama yine de çok fazla olmuyor. Şimdi ben bu kasayı beğendim. Bundan koyacağım 3 tane. Sonra hiç denemediklerimden koyacağım. %10 Emperor, Opportunity, %10 Dragonfire falan bunları koyalım kanka. %4.20 onun sikeyim. Bunu üçlü gireceğim. Açacağım böyle. Evet abi, botlar geldi sonunda. Bot Arnold'la bot Henry. Thierry Henry ile Trent Alexander-Arnold. Ananı sikeyim. Baited. Güzel. Başlangıç güzel kanka. Oo, Bad News Eagles Holo. Ama bu ne oğlum, çok ucuz lan bu şey sticker. Bence görüntüsüne göre. Bence görüntüsü bayağı iyi. Bu pahalı beyler. Evet, 4 dolarmış. Çok iyi lan şu an. Bakalım El Cheapo ne atacak? Kimse bir şey atmadı. Azur'dayız. Azure. Hadi bakalım oğlum. Bize lan.
Evet abi boş geçti amına koyayım. Bakalım bu mor kimmiş? Lavuğun biri. Bu da bok gibi attı kanka. Oo, ortaya attı. Ulan %10 Emperor'dan çekseydik var ya çok iyi olurdu ya. Geldik Opportunity'ye. Opportunity yarra yedik beyler. Vallahi yedik. Şu an hala öndeyiz galiba ama bilmiyorum ya. Yani şu an battle çok karışık oğlum. Aldık mı verdik mi bilmiyorum yani. Gerçekten bilmiyorum. Almış mıyız? Onun sikeyim vermişiz ya. Oğlum buranın nasıl verdik son anda beyler ya. Ha vallahi inanılmaz ya. Vallahi beyler bir tane de yüksek bir battle gireceğim sizin için. Sonra da videoyu kapatacağım abi. Kaç oldu? 3.5 tamam. Beyler burada botları çağırarak maksimum 4K battle oynayabiliyorsunuz. Bakalım beyler ne gelecek ya. Biliyorum bazılarınız merak ediyor buraya da kanka. Yüksek bir battle'lara falan merak ediyorsunuz. O yüzden ben de böyle bir şey yapayım dedim sonunda. Oğlum bu ne, çok kötü attı lan. İyi, iyi, bok suratlığa bak. Oğlum iğrenç atıyor ya şu an. İğrenç atıyor. Yani amına koyayım ya, kaybettik. Ya aldık lan, yok aldık aldık. Değil mi? Evet aldık. Karambiti görünce kaybettik sandım da kanka. Bilmiyorum, bence kötü verdi ya. Bak mesela zaten hani şu binliklerden falan vermesi okey de mesela şu 700'lüklerden adam 23 dolar çıkardı kanka. Bence hiç iyi değil bu yani. Evet beyler şu anda videomuzun sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir abi. Bakın gelip şuraya zap 10 kodunu burada bırakırsanız abi bana çok büyük bir desteğiniz olmuş olur arkadaşlar. Sizden tek ricam budur. Evet umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenip yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşçakalın ve bay bay.